Lütfen yaya yolunun sağından gidin. Lütfen yaya yolunun sağından gidin.
Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Huzurlu ve mutlu geçirmesini temenni ediyorum herkesin. Eskiden bayramlar daha güzel oluyordu. Örf ve adetlere göre daha güzel oluyordu. Şu anda insanlarımız biraz geçim sıkıntısı çektiği için biraz mutsuz. Ama yine de İslam aleminin bayramını kutluyoruz. Emekliyim.
Emekli maaşınız asgari ücretin üzerinde mi altında mı?
Yok, altında. Eskiden biz <clears throat> bir kişi, tek kişi çalıştığım için ben şişe cam fabrikasından emekliyim. İki tane üniversite oğlumu okuttum. Bir tanesi liseye kadar okudu. Mühendis çıktı oğlum falan. Şu anda bir tanesi Amerika'da en küçüğü. Şimdi bu emekli maaşına iki kişi kaldık, geçinemiyoruz. Böyle bir oğlum kirada zaten. Ona yardımcı oluyorum elimden geldiği kadar. Yani zor, geçim zor. Üç tane, iki tane üniversite okuttum. Evet, üç tane erkek çocuğu okuttum ve evlendirdim onları da. Şimdi yapamıyorum onu. Tek emekliliğim var. İki kişiye yetmiyor. Yani masrafım da yok benim. Efendime söyleyeyim. Eskiden birikim yapabiliyordun. İşte öğrenci okuttuğun halde birikim yapabiliyordun. Ev alabiliyordun, araba alabiliyordun.
Böyle şimdi yapamıyorsun.
Peki bu bayram bayram alışverişi yaptınız mı? Çarşıya, bakkala, pazara çıkabildiniz mi?
Yok. Yapamadım. Yani ne kendime
Tatlı alabildiniz mi? Eve ziyaretçi gelir.
tatlı aldık. Yani 1-2 kilo tatlı aldık. Tabii o da işte mecbur alacaksın. Şekerdir.
Başka nelerden kısıyorsunuz?
Şimdi şu anda mesela ben torunlarıma, kız torunlarım var iki tane. Mesela onları giydiremedim. Yani bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Böyle durum. Allah ama ülkemiz güzel. Şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Türkiye'de çok yabancı var. Türkiye'deki gençlerimiz Türkiye'de kalmak istemiyor. Şartlar çok zor. Yani bugün 18 milyar bir kırsal bölgede kira olursa, bu insan 17 milyar para alırsa asgari ücret nasıl verecek? Nasıl geçinecek? Ne alıp ne yiyecek? Emekli ne yapsın? Evet. Ya şimdi eskiden şey vardı, fabrikalar vardı. Ben Beykoz'da oturuyorum. Fabrikalar vardı. İnsanlar çalışıyordu, mutluydu, para birikimi yapabiliyordu, ev alabiliyordu. Şimdi mümkünü yok. Mümkünü yok. Yani demin de bahsettiğim gibi benim ortanca oğlum şu anda kirada 16 bin lira kira veriyor. Aldığı para çocuğun belli. Yardımcı, elinden geldiği kadar da yardımcı oluyorum. Yani inşallah düzelir. İnşallah düzelir. Türkiye çok güzel bir ülke. Bizim vatanımız. Yani bizim bizden başka dostu yoktur.
Kızımla gezeceğiz. Tüm Müslüman aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah tekrar nasip etsin. Hava da güzel dedik. Şöyle dolaşalım biraz. Ekonomik herkesi var şu anda etkiliyor. Maalesef. Türkiye'nin zaten her tarafında bu hissediliyor. Büyük şehirlerde daha çok hissediliyor. Bilhassa emekliler biliyorsunuz.
Siz emekli misiniz, çalışıyor musunuz?
Evet, emekliyim. Onun için
Asgari ücretin üzerinde mi alıyorsunuz, altında mı?
10 bin lira emekli maaş alıyoruz maalesef.
Çalışıyor musunuz ayrıca?
Şu anda çalışıyoruz ama ülke şartları çok kötü. Biz çalışıyoruz da çalışamayan yaşlı emeklilerimiz var. Onların durumunu göz önünde bulundurursak şu anda durumlar içler acısı yani maalesef.
Peki eviniz kira mı, kendi?
Ev kendimin. Bir de kira ödeyenleri düşünün. Allah yardımcılar olsun. Çok zor. Şu anda ekonomi bitik durumda.
Bayram alışverişi yapabildiniz mi? Markete, bakkala.
Yok yok. Nerede? Ya insanlar gerçekten bakıyorum yani kimsenin yüzü gülmüyor artık. Eski neşe, eski sevinçler yok. O bayram heyecanları yok. Günler öncesinde hazırlıklar falan insanlarda maalesef eski neşe kalmadı.
Peki ekonominin düzelmesi için sizce hangi adımlar atılmalı?
Ben inanmıyorum bu saatten sonra düzeleceğine. Çünkü 2009'dan sonra her gün daha kötüye gitti.
Gitgide şu an geldiğimiz nokta hiç iyi günlere kalmadığımızı gösteriyor maalesef. Kim gelse düzeltemez artık bu saatten sonra. Vallahi biraz başımızdakiler kendi keyiflerinden kısarlarsa düzeleceğine inanıyorum. O şekilde olursa olur. Başka türlü emeklinin maaşından kısmayla bu iş olmaz. Maalesef. Bugünkü şartlarda 10.000 TL'nin hiçbir değeri kalmadı. Görüyorsunuz hayat şartlarını. Yani sadece mutfak masrafına yetmiyor. Kira ödeyen, fatura ödeyen insanlar var. Hayat şartları çok zor. Maalesef. Gerçekten çok zor. Allah herkese yardımcısı olsun. Sizin de bayramınızı tebrik ediyorum. Nice bayramlara inşallah.
Doktor Elvin Abdurrahmanlı, akademisyen olarak siyaset üzerine. Azerbaycan Bakanlığı'nın Türkiye Genel Koordinatörlüğü vardı bizde. 2020 senesinde kurulmuş. Şu anda Karabağ Platformu'nda da başkanlık yapıyorum.
Bayramınız nasıl geçiyor? Bugün bayramın ilk günü.
Bayramda maalesef gidemedik Azerbaycan'a. Biraz burada kalmayı düşündük. Gençlerle bir araya gelelim, faaliyetleri burada devam edelim. Bayram ama çok sönük olduğunu görüyorum. Son yıllarda pandeminin de verdiği o etkiyle bayramın artık daha da böyle ailelerden uzak olduğunu hissediyoruz. Gençler de mesela çoğu gencimiz gitse bile neredeyse şöyle söyleyeyim %50 gencimiz burada. Yani ailelerinden uzakta kalmayı daha çok tercih ediyor. Hem masraf hem de ekonomik krizler de maalesef vurdu Türkiye'yi de. Dünyayı vurdu aslında. Tam Türkiye'de diyemeyiz. Azerbaycan'da dünyanın her bir yerinde böyle ekonomik kriz vurdu. Maalesef uzak mesafelerde olan öğrencilerimiz kendi geçimlerini bazen karşılamak zorluk çekiyorlar diyebiliriz. Aslında Türk dünyasından gelen öğrencilerin sorunları daha çok. Staj alma sorunları burada var. Mesela staj alamıyorlar. Türkiye'nin kendi öğrencilerine baktığımız zaman onların sorunları da şu şekilde söyleyebilirim. İş olanağı çok az şu anki yerde. Bölümlerin daha çok açılma oranının şu şekilde olmasını düşünüyorum düşüncemce. Zannımca şu şekilde olursa mesela tıp fakültesi açılırsa o tıp fakültesinin 5 yıl sonrasında ona iş olanağına göre kontenjan açılmasını daha çok öneririm veya hukuk olsun. Şu an herkes hukuku bitirdikten sonra özel hukuka geçiyor. Yani hiç kimse veya bir yerlere atanmakta biraz sorun yaşadığını görüyorum Türkiye'de. Gerek öğretmenlerin olsun, kaç bin öğretmen bekliyor açıkta. Bu gibi sorunlar için daha öncesinden devlet planlamasının 5 yıl değil de 10-15 yıllık bir planlama yapılması gerekiyor. Tüm İslam alemine, Türk dünyasına güzel bayramlar dileriz.